Merhaba arkadaşlar, ne yapıyoruz? Tabii ki de hiçbir şey yapmıyoruz. Şaka. Hep gençlerim artık böyle. <laughs> Mikrofonum da açık. Fraps'ım var, şimdi var. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hiçbir şey, şaka şaka, hiçbir şey yapmıyoruz değil. Hiçbir şey yapmıyoruz değil. Akşamın saat kaçı? Ben çıkıyorum. Ofisimi kapat abicim. Kardeş kanal arıyorum ben de. Ben de kardeş kanal arıyorum. Lütfen kardeş kanalı, lütfen. Lütfen kardeş kanalı arıyorum ben. Ben de arıyorum kardeş kanalı. Burada fare çalışmıyor. Her neyse. Arızalıymış öyle diyor. Öyle diyor kendisi. Google'ya gel. Of, hızlı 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 bekleyeyim aslında. Aslında bir tanıtım videosu bakın. Size şimdi nasıl kanal kurulur, hem de arkadaşı arıyorum, yani kardeş kanal arıyorum. Şimdi ilk buraya Gmail yazıyoruz. En üstüne Google Gmail, pardon, Gmail Google hemen kaydolun. Girin buna en üstüne. En üstüne girin. Burada bunların böyle buraya kanalın isminizi yazabilirsiniz de fark etmez. Buralara şeylerinizi yazın. Böyle böyle işte. Buraya gün ay doğum gün. Bak gün ay doğum gün doğru yazın. Yani sallama yapmayın. Cep telefonu yazmışsınız da olur da yine siz yazın. Çünkü çok lazım. Çok lazım arkadaşlar. İşte hani buraları yazıyoruz. Sonraki adım diyoruz. Geçiyor falan. Google artı falan kanal falan kuruyor ve işte onu sonraki videoda gösteririm de. Şimdi uğraşamayacağım. Ben bunu tadımlık olsun. Ben kardeş kanal arıyorum. Yani bunun için lütfen sadece bunu girirsiniz, bunu yaparsınız. Gerisi kolay zaten. Size diğer video yapıp yaptırırım. Lütfen arkadaşlar.